Maarif. Yunus'umuzun çok güzel bir deyişi var. İlim, ilim bilmektir. İlim, kendin bilmektir. Bilmek, tanımak, tanışmak anlamlarına gelir maarif. İrfan, arif, marifet, tarif, maruf, örf kelimeleri hep aynı kökten. Yani bilme, tanıma odaklı. Bu geniş kavramı eğitim kelimesiyle okul sınırlarına sığdırmaya çalışmış da kendini tanımaktan uzaklaşmış insan. Kendini tanımayınca da gayesini unutmuş, hem kendine hem de yaşadığı çevreye zarar verir hale gelmiş. Cahilliği marifet bellemiş, tarif deyince yemek gelir olmuş aklımıza. Örf eski kafa, maruf çağ dışılık olmuş. Kısaca maarif çıkınca hayatımızdan doğru olmak yerine eğildikçe eğilmişiz. E artık arife tarif gerekmez. Anlatabilmişimdir umarım.